Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Çankırı Belediye Başkanımız İsmail Hakkı ESEN Bey ile birlikteyiz. Başkanım kolay gelsin diyelim. Geçerken sizi gördük. Burası da gerçekten bayağı güzel olmuş. Hayvan pazarımız. Başkanım şöyle biraz çalışmaları anlatırsanız seviniriz.
Valla çalışmalar geçen yıl biz söz vermiştik. Bir dahaki yıl burada olmayacak diye ama maalesef yeri tespit edemedik.
Evet başkanım.
Tarım İl Müdürlüğü'yle, vali yardımcılarımızla falan oturduk, siyasi arkadaşlarla.
Evet.
Hayvan pazarı ile ilgili daha iyi bir yer düşünüyorduk ama Süleymanlı'nın orada bir yer vardı.
Evet.
Belediye daha önce bize tahsis edilmiş yer vardı plajın orada, yaprak yol üzerinde. Karara varılmadı. Biz isteriz ki bunu STK'lar yürüsün. Biz de destek edelim. Fakat neticelenmeyince de pandemi sürecinde buraya tekrar yapmak zorunda kaldık.
Evet. Başkanım Allah razı olsun diyelim. Şöyle baktığımız zaman önceden asfalt yoktu.
Yoktu.
Elhamdülillah en azından
Mescidimiz yoktu, tuvaletimiz yoktu.
evet.
Şimdi onları hazırladık, çadırları tekrarladık. Bay Bayan Mescidini ayırdık, Bay Bayan tuvaletini ayırdık.
Evet.
Yani
Yani baktığımız zaman hayvan pazarı, kurban pazarı hazır diyebilir miyiz başkanım?
bu yıl için hazır. İnşallah seneye daha iyisi olacak. Yeri tespit edip de, ortak akılla bir yer tespit edip de orada inşallah seneye faaliyetlerine geçilir.
İnşallah diyelim. İnşallah.
Hayvan pazarı bizim için önemli. Şu anda biliyorsunuz gastronomi çubuk bu anlamda çok ileride ve önemli bir sektör. Katma değer açısından, Çankırı'da paramızın kalması açısından, diğer dışarıdan ekonomik anlamda katkı sağlaması açısından. İnşallah seneye daha iyi bir yerde komple entegre, borsayla beraber bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Şu anda yer tespitinde karar aşamasındayız. Biz belediye olarak elimizden gelen bütün desteği STK'larımıza da vereceğimizi sözünü söylemiştik.
Allah razı olsun diyelim başkanım.
İnşallah bu memleket için elimizden geleni yapıyoruz. Maalesef tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de biliyorsunuz koronavirüs 100 yılda olan bir şey.
Yani maalesef bayağı vurdu.
O da bize denk geldi. Evet, başkanlarımız
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanlarım da geldi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyelim. Başkanım şöyle baktığımız zaman kurban pazarı, hayvan pazarı nasıl buldunuz diye sorsak.
Şimdi Çankırı Belediye Başkanı'na Çankırı Küçükbaş Hayvan Üreticileri adına teşekkür ederim. 16 yıldır hayvan pazarına geliyoruz.
Pislikti.
Her yıl, ben konuşayım, her yıl bir sonraki yıla söz verilmesine rağmen 15 yıldır yapılmayan pislik bu sene temizlenmiş gördüm. A partisi, B partisi önemli değil.
Önemli değil.
Memlekete çivi çakandan Allah razı olsun.
Amin diyelim.
Bu kısıtlı maddi imkanlarla bu çalışmayı yaptığı için İsmail Hakkı Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Köylüler adına Allah razı olsun.
Allah razı olsun diyelim. Hemen sizi görmüşken soralım. Bu sene küçükbaş hayvan fiyatları ne olacak diye ortalama.
Evet, küçükbaş hayvan fiyatları canlı ağırlık 28 lira,
Evet.
1000 lirayla 2000 lira arasında değişen fiyatlarda koyun, geçi, teke, koç her türlü hayvanımız var.
Değişiyor. Allah razı olsun.
Vatandaşların hiçbir sıkıntıya girmesine gerek yok. Hayvan sayımız mevcut. İl içerisinde olduğu gibi il dışarısına da göndereceğimiz 15 bine yakın şu anda kurbanlığımız mevcut.
Hay maşallah. Başkanım hemen size dönelim. Ömer Bey'e hayvan hastanemiz var. Malum hayvanlarımız size geliyor. Siz de değerlendirmenizi alırsak seviniriz.
Yani bir ülkede ne kadar insan sağlığı önemliyse hayvanın yaşamış olduğu ortam, refahı da önemlidir. Bu bağlamda hayvan pazarımız güzel olmuş. Ben de belediye başkanımıza teşekkür ediyorum süreçler adına. Gerçekten düzgün bir hayvan pazarı olmuş. Bu demek oluyor ki bundan sonra da hayvanlara yaşam standartlarının daha iyileştirme noktasında bir mücadeleye başlanmış görünüyor. Gönül isterdi ki hayvan pazarının farklı bir yerde bu harcamalara rağmen olması, genişletilmesi, büyütülmesi ilimiz için güzel olmuş. Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah diyelim. Başkanım ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ekleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. İnşallah seneye burada olmayız. Çünkü burada bir de bir yapılaşma var biliyorsunuz. Vatandaş da haklı olarak bununla ilgili tepkileri var ama geçen yıl sahada gezdiğimde esnaf arkadaşlarım söz bir dahaki yıl böyle olmayacak demişti.
Evet.
Elimizden geleni yaptık ama bana göre daha modern, daha güzel bir yerler tespit ettik, oralarda yapılmalı. Çankırı'ya yakışan yapılmalı demek istiyorum. Yani daha büyük entegre, işte sayın başkanlarımın da katkılarıyla, bizim de desteğimizle ilerleyen süreçte daha iyi şeyler olacağına inanıyoruz.
İnşallah diyelim.
Elimizden gelen imkanlarla bu yıl burayı yaptık.
Yok, baktığımız zaman gerçekten çok şahane.
Evet, biraz daha düzen, nizam
Yani eskiye bakınca burası şahane.
yeterli mi değil ama eskiye göre çok daha iyi.
Evet. Başkanım Allah razı olsun diyelim. Allah gücünüzü artırsın.
Cümlemizden yani. Amin.
İnşallah memleketimize daha iyi hizmetler yapmak nasip olur diyelim.
İnşallah.
Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.